Adam gelmedi. Çallı olduğumuzu biliyor belli ki.
Tetikte ol. Karşı konulmaz bir güçle.
Çok ayıp. Çok fazla vurdun, çok ayıp.
Emir verildi. Asla geri çekilme.
İlk kan döküldü. Bir rakip katledildi.
Ufak bir takas. E'miz geldiğinde yine deneriz.
Hata yapayım deme. Korkaklığa tahammülüm yok.
Ama bu manamızı bayağı götürüyor ister istemez. Kutunun birini kullanmış. E'miz geldiğinde bir daha üzerine... Aha. Bizim...
Ölümün elinden olacak.
Bir rakibi katlettin.
Ay süper oldu. Orada Kha'Zix'i gördüm. Bir tık geri çıktım arkadaşlar. Güzel oldu.
Güç her şeyin üstünde.
Koridor çok kötü kalacak ama ya. Burayı nasıl iteceğiz hızlı hızlı? İtemeyeceğiz.
Durup dinlenmeyeceğim.
Vallahi itemeyeceğiz burayı. Base'imi atsam iyi olur. Yapacak bir şey yok. Kötü kaldı koridor. Ama güzel bir başlangıç oldu. Koridor birazcık bize gelsin.
Hata
Adamın flash avantajı var. Şu anda kesmemiz zor. Yani güzel girsek bile flash'la kaçacaktır muhtemelen.
Korkaklığa tahammülüm yok. Güç her şeyin üstünde.
Şu anda herifin tutuştur avantajı var.
Buraya kadar.
Ve onu kullandı ama bunu kes be kanka. Bunu kes lütfen kes. Flash'ı var ama atmayacaktır. Güzel.
Bir rakip katledildi.
Şey geldi, asist geldi en azından. Ya ama orada gerçekten problemli bir karaktersin ya. Şş. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Bir tane daha uzun kılıç alalım. Devam.
Dinlenmeyeceğim.
Adam sadece tutuşturu geldiğinde oynayacak üzerimize. Yapma bunu be kanka. Ya bir de çıkamıyorum ya.
Zavallı. Tetikte ol.
Hayır. Güzel, hepini aldık. Oo, Lissandra geldi.
Bir rakibi katlettin.
Zavallılarına çıktıklarına pişman edeceğim.
Hmm. Morde'ye karşı yavaş oynamamız lazım ya. Direkt bam diye girmememiz lazım.
Durup dinlenmeyeceğim.
Buraya kadar.
Base atmam lazım ya da çiçek böcek lazım. Güzel böceğimiz var.
Günahsız galip gelecek.
Ultisi muhtemelen hala yoktur da.
Gideceğim yol belli. Benzer.
Ya hay ben seni Soraka gibi ama. Allah'ım böyle bir şey olamaz ya kanka. Ah, adamlar soloyu takip ediyor ya. Adamlar soloyu takip ediyorlar.
Kule barikatları düşmek üzere.
Rakibin zaaflarını tanı. Gerçek güce tanık.
Ya Soraka ulti atıyor.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Ay. Çok güzel. W basamadı. Soraka'nın ulti basması yine.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ulan ne hasar vurduk yalnız.
Rakip seriye bağladı.
Kestiremedim ha o hasarı. Ölmez sandım. Öylesine vurdum valla. Kha'Zix iyi durumda.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Anda tahammülüm yok.
Güzel güzel iyi başladık.
Tetikte ol.
Ya var ya.
Takımından biri katledildi.
Verildi.
Rakip aman vermiyor. Rakip ikiledi. Son nefesini verdi.
Kötü fightlar. Herif deli gibi topluyor şu anda. Gerçekten kötü fightlar dönüyor. Kha'Zix şu anda çok güçlü. Lan başladılar.
Gamsız galip gelecek.
Kulen yerle bir oldu. Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Abi şey atamıyorum ulti ya. Lan Kha'Zix.
Rakip ezip geçiyor.
Abi Kha'Zix saçma sapan diye oraya gidiyor.
Kulen yerle bir oldu.
Tetikte ol.
Ya sal bizi be kardeşim.
Bu yine E ile bizi uzaklaştıracak değil mi? Aha, uzaklaştıramadı.
Benzersiz. Asla geri çekilmem.
Bir rakibi katlettin.
Hiç fight atmayı denemedi. Ultiyi alıp oynayabilirdi de. Abi o kadar savunma çıktık. Oynayamazsın artık ya. Oynamasını istemiyorum ya.
Güç her
Daha Sterak almadık arkadaşlar. En önemli itemimiz. Lan lan lan. Ananı arvadını, şaka mı bu? Keşke adamın üstüne atıp oynasaydım.
Durup dinlenmeyeceğim.
Ya ulti havada kaldı.
Seriye bağladı. Buraya kadar. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Galip geleceğim.
E'sini kullandı ha. E'si yok.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Eh.
Bir rakip katledildi.
Ulan yakaladı, musallat oldu adamı.
İkide iki.
Helal olsun.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Aman vermiyor.
Asla geri çekilmem. Gerçek güce
Şaşardım o ultiyi atmasaydın Soraka.
ölümün elinden.
Kayıtladık, iyi kayıtladık. Öldü mü?
Bir rakip katledildi.
<laughs> Güzel kayıtladık, yok söyleyecektik.
Aman vermiyor. Seriye bağladı.
Ulan on yedi levelim, herif on dört level.
Takımından biri katledildi.
Ona rağmen dönen fight'a bak. Gerçi kule de bir iki hasar attı da bize.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Base'imizi atalım. Herkes de maşallah on beş on altı level.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Dinlenmeyeceğim.
Direkt ulti spam.
Galip gelecek. Gideceğim yol belli.
Ulan kule.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar. Buraya kadar. Ezip geçiyor. Bir rakip katledildi. İkide iki. Buraya kadar.
Iıı, saçma sapan bir şey yaptım.
Rakibin inhibitörü tekrar devrede.
Ah, çok saçma bir şey yaptım hem de.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yalnız oyun uzuyor gibi. Tatlı şeyler olmayacak gibi. Sonra Morde bizi içine aldığında keserse tilt olmalık bir durum gerçekleşebilir maalesef ki.
Emir verildi.
Baronumuz var, kuşatmamız lazım.
Rakibin zaaflarını kullan.
Ghost'umuz var. Bu fight'ta da bir şeyler yapar gibiyiz. Hmm, bankamatik. Kanka full crit kumar gibi. Abi deprem ettiniz, ben bayağı hissettim. Kardeşim İstanbul'da değilim de büyük geçmiş olsun. Ben sadece videoları izleyebildim.
Asla geri çekilme.
Deprem sıkıntı abi. Biz de Adana'da yaşadık. Bilen bilir. Ya git be, ultim gitti.
Bir rakip katledildi.
Mal ultiye basabildi. Ay W'ye bastı son anda.
Bir rakibi katletti.
Heh? O kill bizde kaldı ama.
Yol açacağım.
Oğlum garipler yani. Kule korumak yerine adamlar ayrı ayrı gelip iyi girer ha.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Hata yapayım de.
Bir rakibi katletti.
Güzel.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Onu da biz aldık lan.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
<laughs> Kim geliyor? Morde geliyor.
Rakip ikiledi. Katliam. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Yapma bunu. Oğlum ya. Bitir kankam bitir.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Bir görünmez oldu, bir şeyler yaptı. Kesemedik ama güzel oyundu. İki oyun iki win.